Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine çok güzel bir model hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, ilk önce e, şiş numaramı göstereyim. Her zamanki gibi üç buçuk numara. E, iplerim de e, orta kalınlıkta. Şöyle, diğeri de aynı şekilde. Evet, ben yine burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak ufak bir lastik hazırladım. E, modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Şimdi ben modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp sıradaki ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle e, düz yüzde düz, e, arka yüzde ters olmak üzere şuradan sayıyorum. Bakın tam burada e, lastik bitiyor ve ben şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada e, beş sıra düz e, elde ettik. Şimdi krem ipimi takıyorum. Şöyle bir tane düğümle bağlıyorum. Tabii siz burayı daha e, sağlam yaparsınız.
Evet, krem ipimi taktım. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. Burada renk geçişi yaptığım için. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmeğin yine buradan da aşağı doğru sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmekten batıyorum ve buradan ilmeğimi uzattım. Bu şekilde ilmeğimi uzattım ve bir tane düz ördüm. Tekrar buradan aşağı geliyorum arkadaşlar. Beşinciden uzattım. Şimdi dördüncü ilmeğe batıyorum ve dördüncü ilmekten ilmek uzatıyorum. Yine bir ilmek örüyorum. Bu sefer üçüncü ilmeğe batıyorum. Buradan üçüncü ilmekten batıyorum. İlmek uzatıyorum. Yine bir tane düz örüyorum ve ikinci ilmeğe batıyorum. Yine bir ilmek uzatıyorum. Bir tane düz ördüm. Ve son olarak bakın birinci ilmeğin altına battım ve ilmek uzattım. Tabi ilmeklerimizi gitgide böyle bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Çok uzatmıyoruz. Buradakini eşit yapıyoruz. İlmeğimi uzattım ve buradaki ilmeğimi de yine düz örüp tamamladım. Devam ediyorum. Şimdi yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmekten yine aşağı doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmekten batıyorum ve buradan ilmeğimi uzatıyorum. Burada da ilmeklerimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Kısa yapmıyoruz, çok uzun da yapmıyoruz. Onu ayarlıyoruz şöyle şu şekil. Bir tane düz ördüm. Yine geldim dördüncü ilmeğe battım ve yine ilmeğimi uzatıyorum ve bir tane düz örüyorum.
Geliyorum, üçüncü ilmeğe batıyorum. Sırasıyla böyle ilmeğimi uzatıyorum ve bir tane düz örüyorum. Geliyorum, ikinci ilmeğe battım ve ilmek uzattım. Bir tane düz ördüm. Ve son olarak birinci ilmeğin altına battım. İlmeğimi çıkardım ve ilmeğimi de örerek tamamladım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş ilmek saydım. Buradan da aşağı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci aradan ilmekten batıyorum. İlmek uzatıyorum. Bir tane düz örüyorum. Geliyorum, dördüncü ilmeğe batıyorum. İlmek uzatıyorum. Yine bir tane düz örüyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum. İlmek uzatıyorum. Bir tane düz örüyorum. İkinci ilmeğe batıyorum. İlmek uzatıyorum. Bir tane düz örüyorum. Son olarak birinci ilmeğin altından ilmek çıkarıp ve ilmeğimi de örüp tamamlıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmekten batıyorum ve ilmeğimi uzattım. Bir tane düz ördüm. Dördüncü ilmeğe battım. İlmek çıkarttım. Bir tane düz ördüm. Sırasıyla böyle ilmekleri uzatıp bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi şöyle de çekiyorum arkadaşlar. İplerim iyice yerleşsin diye. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve şimdi burada uzattığımız ilmeklerimiz var arkadaşlar. Şimdi tek tek örersek ilmeklerimiz artacak. O yüzden böyle ikisini, ilmekleri iki iki keserek ters örüyoruz.
Bu şekilde bir tane normal ilmek, bir tane uzattığım ilmeğe batıyorum. İkisini birlikte örüp birini kesiyorum. Yani yine ilmek sayımı eski sayısına getiriyorum. Bir tane normal ilmek, bir de uzattığım ilmek. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, aynı burada olduğu gibi şimdi burada da yine düz yüzde düz, ters yüzde ters örgümüzü örüyoruz. Baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Şimdi ikinci modele zemin hazırlıyoruz. Modeli bir kez anlatmış oldum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi yine örmeden alıp sıradaki ilmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ben böyle e, yine e, kamera arkasında bir sıra düz gittim, bir sırada ters. Böyle arka yüzü de göstereyim. dört sıra ördüm. Düz yüzde düz, ters de ters olmak üzere dört sıra ördüm. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar yakından gösterip e, iyice anlatmak istiyorum. Burada bir, iki, üç, dört. dört sıra örgümüz görünüyor. dört sıra. beşinci de buradaki uzattığımız ilmeğimiz olacak. beşinciyi de bunu sayıyoruz. Şimdi başlıyorum ikinci modeli koymaya. Renk geçişinden dolayı baştaki ilmeğimi de örüyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm. Şimdi sayıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmeğimden de aşağı sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın burada beşinci ilmeğe batıyorum. Ve buradan ilmek uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Bir tane düz ördüm. Geçiyorum dördüncü ilmeğe, yani bir üste batıyorum. Bir tane ilmek uzatıyorum. Bir tane düz örüyorum. Üçüncüye batıyorum. İlmeği uzatıp üçüncü ilmeği örüyorum. İkinciye batıyorum. İlmeği uzatıp ikinci ilmeği örüyorum. Ve bir tane ilmeğim kaldı. Yine ilmeğin altına batıp ilmek çıkarıp daha sonra ilmeği örüp tamamlıyorum. Şöyle de esnetiyorum arkadaşlar, iyice otursun diye. Şimdi yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmeğim. Yine sayıyorum. Buradan aşağı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci ilmekten batıyorum.
İlmeğimi uzattım. Bir tane düz ördüm. Dördüncü ilmeğe batıyorum. Bir üsttekine ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane düz örüyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum. İlmeğimi uzatıp bir tane düz örüyorum. İkinciye batıyorum. İlmeğimi çıkarıp bir tane düz örüyorum ve son ilmeğimin altına batıyorum. Daha sonra da ilmeğimi örüp tamamlıyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Yine aynı şekilde burada bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeği seçiyoruz yine. beşinci ilmeğin altına batıyoruz. Daha sonra yine iki, dört, beş, beşinci ilmeğe batıp yine buraya buradan başlıyoruz ilmek uzatmaya ve son kenar ilmeğimizi örüyoruz. Sanırım anlaşılmıştır. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi de modeli daha büyük bir parça üzerinde görelim. Modelimiz böyle. Modelde hafif bir e, sola çekme var arkadaşlar ama sayılarda artma eksilme olmuyor. Yani e, bu modelden bitirip kazak falan e, bir şey örmedim ama yani bir sorun e, olacağını zannetmiyorum. Onu da hatırlatmış olayım, söylemiş olayım. Evet, modelimiz böyle. Yine çok güzel, e, çok da kolay bir model oldu. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, yine bu modeli yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Berelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğiniz kolay ve güzel bir model. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.